Bueno, eh, no, no hemos puesto a Berkan más adelante. Lo que pasa es que él tiene tanta energía que él mismo eh, se adelanta en la presión y en cuando tenemos el balón.
E, biz Berkan'ı ileride oynatmadık aslında ama onun çok enerjisi olduğu için e, ileriye çıkabiliyor e, topa sahip olduğumuz zaman.
Hemos jugado siempre con un cuatro tres tres, pero para las características de Berkan es un chico más de box to box y de, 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 de apretar más, de, de, de buscar los espacios cuando no tenemos el balón.
dört üç üç oynadık sürekli fakat Berkan biraz daha kalitesi gereği ceza sahasından ceza sahasına oynayan, boşluğa koşu yapabilen e, bir oyuncu.
Y, y Alex, en cuanto a Alex, eh, comprenderás que solo de salir ha tenido una entrada muy dura y ha quedado un poco como consternado, ¿no? Y luego al cabo de quince minutos otra que tenía toda la lengua partida.
Bir de e, Alex'le ilgili de Cicaldau ile ilgili de şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz iki kere ona sert bir şekilde girdi rakip ve yani e, ağzından falan kan geliyordu e, oyuncunun.
Alex nos ha ayudado mucho a este equipo en el pasado,
Önceden bize çok yardımcı oldu. Bu takıma çok yardımcı oldu Alex.
lo, lo está haciendo en el presente y lo hará en el futuro.
Şu anda da çok yardımcı oluyor ve gelecekte de yardımcı olmaya devam edecek.
Esta palabra presión se utiliza mucho en el fútbol, yo diría responsabilidad, no presión. Presión es la gente que no tiene trabajo y, y tiene que alimentar a, a su familia. Esto, esto es presión de verdad.
Hı hı. E, ben şeyleri, mental e, sıkıntıları e, mesela baskı olarak görmüyorum. Daha çok e, oyuncuların gerçekten kendilerini geliştirmesi için e, odaklanması gereken şeyler diye düşünüyorum.
El equipo está creciendo poco a poco. En Konyaspor nos equivocamos y ahora te explicaré el porqué.
Takım e, ufak adımlarla gelişmeye devam etti. Konyaspor'da hata yaptık. Şimdi e, anlatayım neden olduğunu.
Eric hacía, Eric Pulgar hacía salida de tres con el balón y nos quedábamos como si fuéramos tres centrales.
Eric Pulgar e, top çıkışında e, biraz geri çekilip yardımcı olmaya çalışıyordu. Sanki üç stopermişiz gibi oynuyorduk bu durumda.
No había nadie entre los eh, atacantes, los mediocentros ofensivos, ¿no?, como hoy Taylan o, o incluso Eric en la segunda parte en Konyaspor.
Konyaspor'un ikinci yarısında Eric veya Taylan e, ofansif orta sahaların e, oynadığı durumlarda e, söylüyorum. Onların arasında çok boşluk oluyordu savunmayla.
No se trata eh, de, de si porque ha jugado Taylan o Eric, se trata de la posición. Eric jugó bien la segunda parte, algunos minutos, porque ya jugamos con dos centrales y uno por delante, no, no a la línea de centrales.
E, biz orada ikinci yarıda biraz daha iyi oynadık Erik'le. Orada e, iki tane stoper şeklinde olmayı başardık. Erik'le alakalı bir şey değil bu bu arada. E, kim oynarsa o pozisyonla alakalı bir durum.
Entonces, cuando atacábamos, atacábamos con cinco o seis, no había nadie en el medio. Y cada vez que Konyaspor eh, recuperaba el balón nos podía hacer mucho daño.
beş altı kişiyle hücuma çıktığımız zaman eğer top kaybı yaşarsak Konyaspor arkamızdaki o boşluğu bulabiliyordu. O zaman hızlı bir şekilde hücum çıkartabiliyordu.
Pero creo que, que cada día, día a día, trabajamos muy duro, todos juntos. Eh, sin estos jugadores nada es posible. Ellos están muy mentalizados para intentar mejorar eh, la marcha del equipo.
Ama e, çalışmadan hiçbir şey geliştirilemez tabii ki de. Oyuncuların mental olarak gerçekten buna hazır olduğunu ve e, odaklandığını görüyorum. Takım olarak ileri ilerliyoruz.
Y sí que es verdad que el día de Barcelona da moral al equipo, porque yo repito, eh, yo ayer volví a ver el partido de Barcelona, volvió a ganar cuatro cero contra un buen equipo como Osasuna.
Barcelona'nın Barcelona'ya karşı çıkardığımız oyundan gerçekten memnun olmak gerekiyor. Çünkü daha sonraki maçında dört sıfır bir de Osasuna'ya yendi Barcelona.
Yo fui con el Bayern y perdimos tres a cero.
Biz ben Bayern'le gitmiştim ve e, Bayern'le bile üç sıfır kaybetmiştik biz Barcelona'yı.
Y fui con el City, también perdimos.
City ile de gittiğimizde yine kaybettik.
Sin, sin tener opciones. Quiero decir uh, que no somos conscientes del trabajo que hicieron los jugadores allí.
Seçeneksiz bir şekilde. Yani biz orada e, şeyleri, oyuncuların orada oynadığı şeyi tabii ki de değerlendiriyoruz.
Entonces, esto te da mucha confianza porque piensas que cuando tienes dificultades, si lo has hecho como un gran equipo eh, de los, ahora mismo para mí, eh, no tengo dudas, de los cinco mejores de Europa,
Avrupa'nın şu anda benim için, benim kendi şahsi fikrim e, en iyi beş takımından biri olan bir takıma karşı bu kadar iyi oynadığın zaman tabii ki de
piensas que si tienes dificultades lo puedes hacer contra otro equipo.
eğer hani bir zorlukla karşılaşırsan diğer takımlara karşı da bunu yapabilirsin diye düşünmeye başlıyorsun doğal olarak.
Y te da confianza para competir en el futuro.
E o da gelecekte daha iyi mücadele etmeni sağlıyor tabii ki.
Bueno, primero, primero uh, el equipo estaba totalmente motivado para jugar este partido. Sabíamos uh, ya ayer que no se podía suspender porque uh, teníamos problemas en principio con la nieve, pero ayer ya de, lo descartaron.
Öncelikle takım zaten kendiliğinden çok motiveydi bu maçta oynamak için. Ee, onun dışında Barcelona maçına hazırlanmanın en iyi yolu bu maçı kazanmak.
Porque la experiencia me dice que si piensas en el Barcelona, este no lo ganas.
Çünkü yani benim deneyimim bana şunu söylüyor. Eğer Barcelona'yı düşünerek bu maça çıkarsan eğer bu maçı kazanamazsın.
Y los jugadores lo dieron todos eh, y estamos con el esfuerzo. Es indudable que, que no... El esfuerzo para mí es innegociable
Ya bence gerçekten tartışmasız olan şey efordu bugün için.
y ellos me demuestran cada día que están pre- preparados para hacerlo.
Ve bana her günde zaten gösteriyorlar bu, bu o işi çıkarmaya e, hazır oyuncular.
En cuanto a Kerem, eh, bueno, es un jugador que eh, paso a paso está creciendo muchísimo.
E, Kerem de e, adım adım kendini geliştiren bir oyuncu.
Estamos intentando ayudándolo, eh, intentando ayudarlo mucho en, en, en lo que nosotros podemos ayudar, de, de posicionarse bien, estar más abierto, estar perfilado.
Düzgün, e, güzel pozisyon alma, e, düzgün vücut pozisyonu alma aynı zamanda e, açık kalma, açıkta oynama e, gibi şeylerde biz ona sürekli yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Insistimos mucho en los entrenamientos con él, con todos, pero precisamente con él porque tiene mucho potencial.
E, Bütün oyunculara gerçekten özen gösteriyoruz. Hepsine e, ne yapmaları gerektiği hakkında. Onunla da özellikle e, diyoruz şunlara dikkat etmelisin şeklinde.
Es muy pronto para hablar de dónde puede llegar Kerem, pero tiene muchas posibilidades de poder llegar en, con, en, en equipos grandes en Europa.
E, şu anda çok erken onun için e, nereye kadar gelebilir hakkında bir yorum yapamayacağım. Fakat gerçekten potansiyel olarak e, Avrupa'nın en büyük takımlarında oynayabilir bir gün.
Porque aparte los entrenadores valoramos eh, no solo cuando un jugador tiene balón, incluso cuando no lo tiene.
Çünkü biz e, antrenörler olarak bir oyuncunun sadece topa sahip olduğu zaman ne yaptığına bakmıyoruz. Topa sahip olmadığında da ne yaptığına bakıyoruz.
La, la actitud que tiene el día a día, eh, si quiere salir fuera en grandes equipos, eh, el día a día en los entrenamientos,
Her gün antrenmanlarda neler yapıyor o önemli aynı zamanda eğer büyük kulüplerde oynamak istiyorsa.
lo atento que está,
Ne kadar dikkat veriyor,
lo humilde que es
ne kadar mütevazi
y las ganas que tiene de eh, demostrar al mundo del fútbol que está preparado para hacer grandes cosas.
ve e, futbol dünyasına ne kadar büyük işler başarmaya hazır olduğunu göstermekte ne kadar istekli.